İkinci tema: Doğa ve evren. İkinci dinleme metni. Yağmur. Küçük İlayda çok meraklı bir çocuktu. Çevresindeki her şeyi inceler ve anlamaya çalışırdı. Keşfettikçe ve yeni şeyler öğrendikçe çok mutlu olurdu. Bir gün dışarıda bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyordu. İlayda yağmuru çok seviyordu. Ama yağmurun nasıl oluştuğunu bilmiyordu. Siz yağmurun nasıl oluştuğunu biliyor musunuz? Yağmur yavaş yavaş azaldı, sonunda da durdu. Yağmurun ardından tüm güzelliğiyle gökkuşağı çıktı. İlayda bu kadar güzel bir şeyi ilk defa görüyordu. Gökkuşağı gerçekten büyüleyiciydi. Gökkuşağını izlerken İlayda'nın aklına birçok soru geldi. Annesine, "Yağmur çok güzel bir şey anne. Fakat nasıl oluşuyor? Neden yağıyor? Bizim için çok mu önemli?" diye sorularını arka arkaya sıraladı. Sizce yağmur bizim için çok mu önemlidir? Neden? Annesi yağmurun önemini ona farklı bir şekilde açıklamak istiyordu. Annesi yağmurun oluşumunu İlayda'ya nasıl açıklamış olabilir? Birlikte dışarı çıktılar. Dışarıda serin ve tatlı bir hava vardı. Gezinti yaparken komşuları Kemal amcaya rastladılar. Annesi, "Kemal amcanın ne kadar mutlu olduğunu görüyor musun? Yağmur çiftçiler için çok önemlidir. Toprağın uygun bir şekilde sürülmesine ve tohumların ekilmesine yardımcı olur. Ayrıca içtiğimiz, mutfak ve banyoda kullandığımız suyun kaynağı yağmurdur," diye açıkladı. İlayda, "Yağmurun bizim ve çevremiz için ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlıyorum," dedi. Güneş batmak üzereydi. İlayda ve annesi eve dönmeye karar verdiler. Daha sonra birlikte akşam yemeğini hazırladılar. İlayda sorularına yemekte de devam etti. İlayda hangi soruları annesine sormuş olabilir? Ancak annesi çok yorgun olduğu için erkenden uyumak istiyordu. Bu nedenle İlayda'nın soruları yanıtsız kaldı. O da mecburen ayaklarını sürüye sürüye yatağına gitti. Rüyasında Bulutlar Kralı'nı gördü. Bulutlar Kralı İlayda'ya tatlı tatlı gülümseyip yağmurun havayı nasıl temizlediğinden bahsetti. Ardından da yağmurun hikayesini anlatmaya başladı.
Bulutlar Kralı İlayda'ya neler anlatmış olabilir? Biliyor musun? Toprak ve gökyüzü çok iyi iki arkadaştır aslında. Birbirlerinden ayrı kaldıklarında çok üzülürler. Gökyüzü kendini yalnız hissettiği zamanlarda ağlar. Böylece yağmur yağar ve gökyüzünün sevgisini toprağa iletir, dedi. İlayda gördüğü rüyadan çok etkilenmişti. Sabah mutlu bir şekilde uyandı ve okula gitti. Öğretmeni derste dünkü yağmurdan bahsediyordu. İlayda artık bu konuda çok şey biliyordu. Yağmur gökyüzünün toprağa olan sevgisi demekti. İnsanların, bitkilerin, kısacası tüm canlıların yağmura ihtiyacı vardı. İlayda yağmuru artık daha da çok seviyordu. Vidi Pava, yağmur, kısaltılmıştır.